Doğa Tarım kanalından herkese sevgiler, selamlar. Uzun bir süredir video yükleyemiyordum işlerimden dolayı. Boş vakitlerimde sizlere yine yardımcı olmaya çalışacağım. Bu videomuzda aşı videolarımızla yine devam edeceğiz. Aşı için neler gerekiyor? Bir kiraz aşısı yapacağız. Burada bir kiraz anacımız var. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Yani hem aşıyı anlatmaya çalışacağım burada. Kiraz aşısında örnek olmuş olacak bizim için. Diğer ağaçlar için, tüm fidanlar için bu aşıyı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yongalı göz aşısı yapacağız. Aşı için kullanılacak malzemeler: aşı bıçağı, sterilizasyon için kolonya veya sterilizasyon malzemesi olarak kullanabileceğimiz alkollü herhangi bir sıvı olabilir. Aşı bandı ve bir kovada bekleteceğimiz aşı gözleri olacak arkadaşlar. Öncelikle aşı gözünden bahsetmek istiyorum. Ne tür bir aşı gözü kullanacağız? Aşı gözlerimiz böyle sağlam olacak arkadaşlar. Olgunlaşmış olacak. Şöyle beyaz olmayacak. Olgunlaşmış ve iri aşı gözleri olacak. Kaliteli aşı gözleri olacak. Bu bizim kirazımızdan aldığımız bir sürgün. Bu şekilde aşı gözümüzü alıyoruz. Aşılarımızı alıyoruz. Aşı sürgünlerimizi. Bunların şu yapraklarını kesebilirsiniz arkadaşlar. Bunları kesmekte fayda var. Bu ağırlık olacaktır. Çok basit. Aşıyı herkes yapabilir. Yani böyle özel bir profesyonellik gerektirecek bir şey değil arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Şimdi bir T göz aşısı var. Bir de yongalı göz aşısı var. Biz yongalı göz aşısı yapacağız. T göz aşısını ben yapmıyorum. Şimdi normalde aşı bıçağı kullanılıyor ama ben aşı bıçağını tercih etmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok çabuk körelebiliyor. Bu yüzden böyle bizim steril bistürilerimiz var. Bir bistüri sapı ve bistüri kullanıyorum ben. Oldukça keskin, steril. Daha yeni açtım zaten bunu. Ve silikon aşı bantları var. Bunlar yapışkan değil zaten. Çektiğimiz zaman üst üste geldiği zaman birbirine yapışıyormuş gibi oluyor. Sonunda da bağlıyoruz zaten. Hemen aşımızı yapmaya başlayalım. Aşıyı yapmadan önce fidanımızı suluyoruz arkadaşlar. 1-2 gün öncesinden suyumuzu veriyoruz. Fidanımıza artık su yürümeye başlayacaktır. Aşıyı şöyle bulunduğunuz yerin iklimine göre ayarlıyorsunuz aşının yüksekliğini. Burada kar yani 50-60 santim oluyor bu son zamanlarda kuraklıktan dolayı. O yüzden ben şöyle şu civarlardan aşıyı yapacağım arkadaşlar.
Aşıyı yapmadan önce dediğim gibi mutlaka ağacımızı 2 gün öncesinden suluyoruz. Sulamamızdaki neden ise suyun daha fazla yürümesi ve kabuğu kaldırdığımızda altında suyun da belirgin olmasıdır. Aşı gözlerimizi alırken bakın mutlaka steril malzemeler kullanacağız. Eğer kullandığınız malzemeler steril değilse mutlaka şöyle bir alkolle dezenfekte ediyorsunuz. Dezenfekte ettikten sonra kullanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle şu şekilde kabuğu kaldırıyoruz. Şimdi kabuğu kaldırırken neye dikkat edeceğiz? Bu ağaç biraz kalın olduğu için, fidanımız biraz kalın olduğu için şöyle altta, evet bakın şu odunsu kısım mutlaka gözükecek. Sonra şöyle aşı gözümüzü burada gösterdiğim şekilde alıyoruz. Yalnız çok keskin. Dikkat edin. Şöyle bu şekilde alıyoruz. Şuralarda kesinlikle kırıntı, talaş falan olmayacak. Dümdüz olmasına dikkat edin. Şuradan bir cep gibi bir yer bırakıyoruz. Sonra şurayı da kabuğa kaynaması için şu kısmı da şöyle birazcık yontuyoruz. Yani aşı gözünü bu şekilde alıyoruz. Aldıktan sonra arkadaşlar şöyle yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra yeterli uzunlukta aşı bandımızla ağacın kalınlığına göre kesip bağlıyoruz. Bağlarken yine dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Hava almayacak. Yalnız şu aşının gözü dışarıda kalacak. Aşının gözü dışarıda kalacak. Çok aşırı da sıkmamıza gerek yok. Evet, aşıyı yaptık arkadaşlar. Artık zamana bırakacağız. 15-20 gün kadar bunu bekleteceğiz. 15-20 gün sonra şu yaprak kendiliğinden düşecektir.